Atmamışım ya. Neyse.
Neyse.
Eren bu maçı kesin kaydet kanka.
Kaydediyorum kanka.
<chuckles>
Çünkü şey oynuyorum ben. Tam geç taşıyacağım.
E açtı ha görevi. Şu oyun meselesini bir konuşsak da alsak ya.
Dedik de
Hmm.
Ne?
böyle masaya yatıralım bakalım.
Al işte kanka. Al işte.
Hayattasın ve böyle bir şey yapmak istemiyorsun. Ne tuhaf bir şey.
Kanka korkmak istemiyorum.
Hayır agresif olsun mu?
Bu normal bir şey değil mi? Korkmak istemiyorum.
Abi agresif mi?
Değil kanka.
Ya yapabiliyorsan yap.
Oyun oynuyoruz. Ya Dabbeli köye gitmiyoruz amına koyayım.
Yok kanka.
Beyler bu yok.
Ya öyle de ben hoşuma gitmiyor.
Bu yok.
Oh.
Oğlum küçükken Dabbe'den ne korkuyordum.
Koşuyorum.
Ne yapıyorsun?
Sıçra geldi, geldim Tugay'ım.
Kanka beş saniye. beş saniye, iki üç saniye bir daha gireceğiz. Lulu'yu biraz tutarım.
Arkana destek ver. Tamam verme.
Göremiyorum. Bu
Ya.
S
ne kanka? <chuckles> Maske.
Okan Pantheon yukarı doğru gidiyordu ama canı azdı.
Bak.
Yani mavisini alıyor yüksek.
Yo yo bu kesin burada. Baba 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 hareket kes. Salağa bak salağa. Maymun. Oğlum niye milyona vurmadı?
Mavisi var mıydı onun?
Apo girebilirsin şu an.
Tugay bir daha geliyorum ona.
Dur dur aldım bunu.
Bir daha geliyorum. Aa, Ace'ini kullandım al. Geldim geldim geldim. Gelemiyorum ki anasını. Çok kaçtı. Yo gelmişim.
Yo yo yersin.
Bunun T P'si yok.
Yedin onu, sıçranı koy. Koy sıçranı.
Kanka üç saniye bir daha bekle. Oo ben giremiyorum.
Nasıl yaşandı bu ya? Bu nasıl yaşandı ya?
<laughs> Kanka sen niye yaklaştın ki ona?
Shut, shutdown'unu
İtiyorum burayı.
Nasıl yaşandı anlamadım.
aldım. Ha?
Çok kötü oldu.
Bak it it çok hızlı bir şekilde.
Bir şey olmaz bir şey olmaz gel gel gel.
Oğlum ne yapıyor?
Aha buradalar.
Oğlum çok ne yapıyor?
Gel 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 Okan. Atla üstüne.
Bekle.
Galio geliyor Tugay'ım. Ultisi var.
Çık çık Tugi çık.
Tamam devam et. Oğlum.
Çık, Galio'nun ultisi varmış.
Lan Galio gelse ne olur amına koyayım
Buna kodum
Oğlum
adamların canı.
ya.
manam yok. Ben bir Q
Oha.
Kardeş.
atacağım bana.
Apo ne yapıyorsun
Bana var mı?
Evet.
Apo?
Beni kesiyor. Beni ke...
Eren ne
Yürü.
Hiç yedim ya.
yapıyorsun kanka sen?
Buna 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 buna.
Onu kesin bari. Ben bir şeyler deneyeceğim.
Aynen yedik bunu.
Yiyemeyiz. Aha.
Bendeler kanka ikisi de.
Gel.
Neyse çık. Çık çık oradan çık.
Ultim olsa var ya işte bak şey manam olsa.
Helal lan.
Aha. Tamam çık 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 çık.
Ah. Oo, çok kötü oldu.
Ben nasıl yedim lan stun?
Silerim ki. <chuckles> Silerim yani.
<laughs> İyi iyi.
Adamın iki ero senden oğlum, ona göre oynayın. Atacağım.
Okan beş saniye ultim geliyor. Ananı sikeyim. Oğlum ben öldüm amına.
Geliyorum ben de.
Tamam zor buraya oynamak istiyorum.
Pantheon geldi.
Apo şöyle gel, Apo şöyle gel, Apo şöyle gel.
T P geldi, T P geldi beyler, T P geldi.
T P mi geldi?
Adam T.
Sapık orospu çocuğu T P attı amına.
Skillim yok, skillim yok, skillim yok.
Benim T P'm yok Okan.
Öldük.
Oho, burası dört.
Kanka yok. Bir anda çok toplandılar. Bunun T P'si, bunun ultisi.
Biz onlardan.
Tugi'ye dikkat et Tugi. Gragas'ı gördün.
Kayısı'ya gittik. Her ma
Ben gelene kadar ölmeyin ama.
Attım seni.
Geldim geldim.
manam da yok ki.
Ay.
Nasıl bir çocuk Pantheon? Çok belli ediyorsun burada.
Hadi Eren artık bir yarrak yap. Helal.
<laughs> Pantheon nerede acaba ya?
Eren adam her yarrağını kullandı.
Ee, görüş attım buraya.
Gelebilirdim mesela. Hop.
Ben şu görüş keseceğim buraya.
Kanka onu öldürmek çok zor ya. Go koşuyorum.
Ya çok zor diye kanka adamı salacağız mı yani?
Aha.
Ben anlamadım bu işi.
Dur bo bo botta fight var.
Zor diye bırakacak amına.
Bo botta fight var. Geldim.
Aha.
Oo.
Pantheon arka ulti attı.
Adam ulti atıyor.
Burada sıçtık beyler.
Oo.
Galio ulti yok.
Oo. Yarrağı yemiş şişko.
Yok.
Ben Pantheon ulti attım buraya çıkıyorum.
Gragas T P attı buraya.
Yani.
Bota doğru yoğunlaşıyorlar beyler. Dikkatli olun bak.
Evet gördüm.
Midi itip.
T P hazır. O, e, lan ejdere girmeden değil mi? Apo to totem atsana.
Evet ejderdeler.
Yok, ha, tamam arkadan geliyor.
Aha bize geldi.
Oyna şunu. Aha.
Tugi sen orada zorlanıyorsan Galio'yu sikerim ben. Ben geçeyim.
Pantheon oyna, Pantheon oyna.
Yok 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 yok. Geldim.
Adam var ya öyle bir güçlenmiş ki amına.
Devam devam devam. Sikiş porno. Yok.
Okan geldi sandım lan şu Gromp'u görünce.
Oy, Okan orada olsaydı öyle mi
Devam.
Devam et.
olurdu amına koyayım?
Devam, nereye devam edeyim, bir şey yapamayız
Tamam tamam böyle.
Değil mi?
ki buraya.
Tamam daha
Çok iyi. O atabilir.
Atamıyorum.
Alabilirsin.
Atamıyorum. Atam Attım.
Şurada totem var.
oynayalım buraya.
Ar ar arkada Galio var.
Buraya oyna, buraya full oyna.
Arkada Galio var. Galio var.
Gole mi? Gol kim lan? <laughs>
Galio var arkada.
Çok iyi. Stun yesene. Orospunun oğlu. İçin oğludur o benim.
Beyler, beyler arkadayım.
Vay be. Geldim.
Geldik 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 geldik.
Geliyoruz arkada yürüdük.
Full oynadım, full oynadım.
Arkayı yüzde yüz kazandık. Harika oyuncular.
Dümdüz win burası.
Skill kalmadı ki.
Tamam.
Okan onu peşle. Bırakmayacağım onu.
Evet tamam. Ya bu anasını sikerim nasıl oyuncular ya.
Birisi de Galio'yu peşlesin.
Oy. Ben alayım mı onu? Ben alayım mı? Ben alayım mı?
Ben ben ben
Nereye gitti?
Şuraya çıkıyor.
ben ben ben.
Şurada şurada şu. Ha. Tamam. Ejder.
Tamam gel ejderi Çabıya yürüdüm.
Biri burada. Biri burada. Pantheon burada. Gelin abi. Oo ben ölüyorum.
Oo, Eren'e pompa var.
Öldün oğlum sen.
Eren'e enjektör var.
Ultini atabilirsin.
Geliyorum ben de.
Yapacak hiçbir şeyim yok.
Kayıp. Aman.
Aa oha sen ne hasar veriyorsun lan Tayyip?
Oğlum adam Aphelios amına koyayım.
Oğlum bu stana.
Oğlum. Lan hadi biri öldü diğerleri niye öldü amına?
Ne yaptınız amına koyayım vallahi ya.
Onları kesin. Mid'den yararız. Ay mid'den demişim. Geldim.
Aynen kanka yararız.
Geldik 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 geldik.
Dur şunu alayım hop.
Oyna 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 oyna.
Tamam sakiniz.
Kayıp.
Hı.
Oo çok vuruyor çok vuruyor.
Aa burada değilmiş.
Abi ben yeni doğdum, geliyorum. Ben yeni doğdum abi. Ben yeni doğdum.
Ay
Bro losing.
Koşuyorum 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 koşuyorum.
mide gitmek yerine direkt keş.
Savaşalım beyler hadi.
Yavaşlattı köpek gibi gene. Tay Tayyip'e Tayyip'e koşun koşun koşun.
Hala hala kayıp. Biz oha nasıl bir can yenilemeydi o kanka.
Tayyip kesiyor gerçi ama.
Ee,
Pantheon da gitti onu.
Manyak kesiyor amına.
Ama ya. Ya vallahi kanka adam anasının amına girmiş ya.
Savaş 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 savaş.
Bırakmayacağım ki.
Hadi Eren tuttun onu.
Ah lan.
Tamam bunları kes, bunları kes, bunları kes.
Vay amına koyayım.
Bu ne biri?
T P geldi.
Gel abi.
Tam iyi.
Kes abi.
Oo çok.
Hop.
Çok iyi.
Siksin mi?
Çok iyi.
Siksin mi? Ejder ejder ejder.
Ejder ayakkabıyı alırız. Ejder çarpıma dokuz. Alamet açtım. Biriniz burada.
Aa öyle mi? Çok güzel.
Tamam ben duruyorum, siz alın.
Oğlum. Pantheon buraya ulti atmaz.
Tugay'ım şuna düz vuruş atsana öbür tarafa geçip ya şuna.
Çekelim bunu. O ebenin oradan nasıl atayım oğlum oraya?
Yani şuradan yürü.
Ben oraya yürüyene kadar biz geri mi çekseydik?
Ya evet evet gel gel gel.
Gel Apo. Gel Apo.
Aa. Tam tek kalmış.
Çarpını kaçırma kardeşim.
Apo şurada dursan gelirse stun atarsın direkt.
Oradan mı gelirse?
Yani at, atlarsa işte. To kes ma, ma
Sakin. Adamı ye. Oo, çarpını at. Ya kanka.
stun yedim.
<laughs> Çelik yüreğimi aldım tertemiz.
Eren.
Oynayabiliriz. Ha, gerçi Tayyip daha yok tamam.
Ne o? Hayır oynayamam
Beyler Galio yürüyor
Tayyip
oynayamam oynayamam.
oraya. Dikkat edin.
yok, Tayyip dur.
Yok burada.
Yürüsün ya. Ben
Yürüsün ya deme oğlum, adamlar çok kalabalık.
O Okan'ım öldü anasını satayım.
oğlum kalkanım vardı.
Yürüyorum kanka.
Harbiden. Ne yapıyor mesela
Aha ne yapıyor bu?
Kes sala, kes sala, kes sala.
kanka?
Pantheon'dayım.
Hadi hadi savaş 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 savaş.
Yok mu beyler Pantheon'da bir şey?
Oğlum bütün ulti boşa gitti amına. Oğlum şunu yesenize.
Amına koyayım.
İyi güzel.
Gragas kaçtı kanka. Başka seçenek yok. Hoppa.
Tamam.
Benim şu an ultim çok iyi.
Aha.
Aa koşuyorum, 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 koşuyorum. Ah. La, koşamıyorum. Burada beni de kesiyorlar. Şuradan koşuyorum.
Amına koyayım ya.
O merkeze...
Yapma ya. Bırak orayı bana. Lose.
Ölür müsün?
Çok iyisin Eren.
Ölmedi. Ölmedi. Öl artık. Ölmedi. Bir canı kaldı ya.
Hmm.
Hmm.
Tugi oynarız buraya.
Oynuyorum kanka seninleyim.
Oo.
Kaysa.
Ama sadece seninleyim yani.
Yo.
Artık değil.
Aa çok iyisin Okan. Burayı kazandınız. Okan herkesi kesecek.
Ah.
Hadi Okan'ım kes o herkesi.
Keseceğim keseceğim.
Neyse oyalamam bile yeterli ya şu an.
Ananızın amına koyayım.
on saniye oyala.
Oynayayım.
Bu ne kanka?
Çok iyi.
Bu ne? <laughs> on bir saniye stun yemişim. on bir buçuk saniye.
Lan.
Oyna, oyna, oyna. Çok az sıçra. Tamam.
Tamam tamam çok güzel flash'ını aldık.
Galio bot yarar ama.
Galobot da oynayabilir. Galobot. Ka
Kanka birisi karşısına
Bekle.
T P'si var.
geçsin onun yani.
Gel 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 gel.
Ben, ben
Okan'ım ne yaptın? Okan.
Ama Okan bak çok
Oğlum
döndüm bu arada.
ileridesin aşkım.
oynamayacağız mı?
Ben döndüm.
Lan ben çok güçlüyüm.
Bunu kes ya, bunu kes.
Bak aldım bunu, bunu yolla, bunu bunu
Ben döndüm.
Çok iyi.
al
T
Şuraya falan.
amına koyayım.
P geliyor. Tugay'ım T P gerekiyor buraya.
Ama bu kadar, bu kadar bak.
Tamam oynarız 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 lan.
T P'm yok benim.
Lan oyna. Pantheon arkada
Pantheon
Oğlum ben yokum orada.
Pantheon.
Pan
Eksikler lan olsun olsun eksikler.
Oynadım, oynadım, oynadım.
Tamam.
Tayyip'imi Tayyip'imi koruyun.
Yedi stun.
Tayyip'i koru.
Gragas.
Tayyip'i Tayyip'i Tayyip'i. Bravo.
Vur kanka, vur kanka, vur kanka.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Lan oğlum. Hadi Tugay'ım, hadi Tugay'ım, hadi Tugay'ım, topla orayı.
Peki buna buna buna.
Ona bir stun bir şey. Yarrağı yedik amına.
Kanka.
Kanka Galio'yu atmasaydın çok büyük direnci var onun.
Evet.
Hadi onu kes. Kalkan geldi.
Evet,
Abi şu piçi kesmemiz lazım. Biz niye Kai'Sa'yı kesmiyoruz kanka?
Oğlum adama ulaşamıyorsunuz ki.
ulaşamıyoruz oğlum adama ya.
Kanka Kai'Sa çok sonra giriyor fight'a.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Şu
Mid'e yürüyeyim mi?
Bak o da kalkan attı gördün mü?
Arkadan gireyim mi?
Galio botta.
Aha ulti atacak bana, ulti atacak, ulti atacak bana.
Arkadan gireyim mi?
Galio yakınında.
Tut öndeyim.
Oğlum önümde oynayın la.
Oğlum botu tutuyorum ha.
Arkadan kapatıyorum beyler. Gireceğim piçlere.
Ve aldılar ya.
Kanka ultim var, ultim var.
Giriyorum, giriyorum.
Topu dururlarsa dümdüz kazandık.
Kanka bir şeyden çok feci hasar yiyorum.
Çok iyi ulti.
Ananı avradını. Kanka Pantheon arka ulti attı bana bakın.
Geliyorum.
Tam sendeyiz.
Ben bak Kai'Sa'yı sadece tutuyorum.
Kes sala, kes sala. Tamam kanka biz burada dört kişi Pantheon kesiyoruz.
Bu ne kanka ya? Sikerim bunun sıçrasını şimdi.
Kes sala. Çok iyi.
Kanka Kai'Sa'nın cana bak. Kafayı sıyıracağım. Kai'Sa'nın çıktığı cana bak ha.
Devam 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 devam.
Adama sıçrattım, o da üstümüze atladı. Oğlum Okan teksin orada.
Kardeş şey ağır ya da Okan'da var gerçi.
Şuraya bas.
Bundan sonra başka yok.
Tugay'ım ben güçlüyüm. Ondan artistlik yapıyorum. Bak ben
Ne?
Ben de geliyorum.
çok hasar yemiyorum.
E, şu an istediğini alabilirsin.
Oğlum ama
Tank kendi önüne yöneldi
Oo
teksin ya.
ya.
Gel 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 gel.
çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ben yokum beyler.
Ananı
Tamam
Biraz rahat
Gel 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 gel.
tamam abartma abartma.
olabilirsiniz.
Lan arkada Pantheon geldi.
Oğlum kimse yok yanında. Kimse ta Okan.
Kes bunu kes bunu kes.
Geldim.
Lan Pantheon aldık. Ula bizi kim alabiliyor?
Şunu kesin lütfen.
Tamam.
Yarra yedik abi yok. Şu Kai'Sa'yı kesemiyoruz abi yok.
Oğlum niye tek tek giriyorsunuz ama?
Okan orada girmek biraz neyse.
Oyna oyna oyna. Önümde oyna. Önümde oyna taşıyayım.
Apo hadi.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Hadi
Çok iyi.
Amına koyayım nasıl bir hasar?
hadi ha.
Bu ne böyle?
Çok iyi.
Ha midi ittir, siktir et orospu çocuğunu ya.
Ben de Pantheon bende.
Var var attım.
Tamam G G.
Ne cici oğlum. Evet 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 evet.
Bende bende bende.
Okan
Aa düz vuruş vuramıyorum amına koyayım. Galio geldi.
Kanka Leo. Benim canım çok az.
ben koşuyorum.
Benim de az.
Yani olabilir.
İyi vuruyoruz vuruyoruz. Kuleye vuruyoruz. Ben de vurmaya gidiyorum. Kuleye vuruyorum.
Bitti bitti ya.
Bitti bitti G G.
Dur şuna çelik yüreğimi alayım.
Oh.